Çıktık Arnavutluğa giderken sınır yok. İkisi tek bir gişede.
Karadan çıktık, Arnavutluğa girdik diyor. Şimdi bu ne demek?
Çift akı.
Bizim yeni partımızın başlangıcı.
Hem kız tarafı hem erkek tarafı.
Arnavutluk partımız başladı. Muhtemelen çok kısa sürecek. İneceğiz mi otobüsün onu da bilmiyorum. Bir yemek yiyecekmişiz burada. Burayla ilgili çok bilgi bilmiyorum. Bundan sonraki şey Ohrid gözüküyor aslında. Çok kısa bir part olabilir. Bakalım görelim nerelere çıkacak.
Alacağız. Daha sonra tekrar devam edip bir ülke daha değiştireceğiz. Arnavutluk'tan çıkıp Makedonya'ya gireceğiz. Yaklaşık 2,5 saat gibi bir yolculuğun ardından yemeğe girmiş oluruz. Yemekten sonra da işte 1,5-2 saat arası ben olabildiğince sınırlarda hızlandırmaya çalışıyorum. Daha vakitli girebilmek adına. Öncelikle bu ülkede seyahat ederken lütfen ne çocuklar hatta yetişkinler de dahil ayakta durmamaya özen gösterelim. Hayatınızda görüp görebileceğiniz en acemi şoförlükler Arnavutluk ülkesindedir. Önünüzde gidip dururken sinyal vermeden bir anda ara sokağa dalabiliyorlar. Ara sokaktan bir anda önünüze kırabiliyorlar. Böyle gidiş geliş yollarda durup sohbet edebiliyorlar camlarını açıp. Ondan dolayı ani fren riskine karşı dikkatli olalım efendim.
Arnavutluk bir part olmayacak belli ki. Çünkü burada sadece yemek yiyip tekrar sınırı değiştirecekmişiz. Birazcık sadece böyle çevreyi görebilme imkanımız olacak. Bu partın adı Arnavutluk Makedonya, Kuzey Makedonya partı olsun. İkisini birleştiririm ben. Yolun devamında ilginç bir şey olursa tekrar çekmeye devam edeceğim.
Yeşillik alanı çoktu. Arnavutluk'ta o kadar yeşillik alan olmamasına rağmen tatlı su sıkıntısı neredeyse hiç yok diyebileceğimiz kadar bir seviyesi var. Bakın bu sol taraf göle doğru gidiyor. Arnavutluğun içerisinden sayısız büyük nehir geçiyor. İsimlerini ben dahi takip edemiyorum. Drini var, Boyana var, Luka var, Trinatsa var.
Buradaki Boyana Nehri'ymiş.
Hepsi birbirine bağlı devasal büyük nehirler. Bu tatlı su sıkıntısı olmamasından dolayı ülkedeki en cazip ve en yaygın olan meslek oto yıkama. Oto yıkamanın suları 24 saat akıyor. Hiç kapatmıyorlar. Bir köy var Makedonya ve Arnavutluk arasında. Köyde istisnasız, abartmadan söylüyorum, Böyle 60-70 metre arayla sağlı sollu yıkamalar var. 1-2 kilometre boyunca ve hepsinin suları hiç durmadan akıyor. Güçlüdür. Aile büyüklerine, çocuklara, çocuk yapmaya, evlenmeye, yuva kurmaya en meyilli millettir Balkan coğrafyasında ve genç nüfus oranı en yüksek millettir aynı zamanda. Ve o kız alıp verme durumu tamamen kendi aralarında oluyor. Çok çok istisna durumdur. Artık hani günümüz gençliğiyle esnek aileler arasında belki olabilir ama %90 oranında bir Arnavut bir Arnavut'la evlenir. Asla dışarı kız vermezler. Bu da tarih boyunca belki de o erimeme, asimile olmama kısmını ortaya çıkarmış bir unsurdur. Genç yaşta evlenirler genelde. Düğünlerini görseniz kafayı tutarsınız. Şans eseri bir düğüne denk geldiğinizde bir kere kılık kıyafet bakımından uluslararası bir ödül yarışmasına gitmiş gibi hissedebilirsiniz. En gariban dahi olsa makyajlar yapılmıştır, şıkır şıkır giyinilmiştir, altınlar takılmıştır ve o düğüne ailelerin maksimum katılımı zorunludur. Orası onların boy gösterme yeridir. Orası onların kendi aralarında tatlı rekabet ettikleri yerdir. Harften oluşan farklı bir alfabesi bulunuyor. Kiril alfabesi kullanmıyorlar. Latin harfleri ve Latin harflerinin işte farklı seslendirmelere sahip olan şapkalı bizim aşina olduğumuz harfler bulunuyor. Z, H mesela Ş şeklinde okunuyor. Az önce lavaş örneğini vermiştim. Sadece kendileri arasında iletişim kurabildikleri bambaşka, adeta farklı bir dünyaya aitmişçesine bir dil yapısı. İskender Bey'in ardından dediğimiz gibi büyük bir Osmanlı hakimiyeti bu noktalarda söz konusu ve Osmanlı ile beraber aslında İslamiyet'le tanışıyorlar ve bugün bile mesela Balkan coğrafyasında İslamiyet'in en muhafazakarca yaşandığı, yaşatıldığı kesim Arnavutlardır ama buradakiler değil, Makedonya'dakiler. Buradakilerin %90'ın üzerinde ateist. Sadece o Adriyatik kıyılarında Katolikler var. Çoğu herhangi bir dine inanmıyor. Bunun da sebepleri var. Buna da değineceğiz ama Makedonya'dakiler çok çok.
Dediğim gibi Makedonya'dakilerle aralarında ciddi farklar var. Bunun da sebeplerinden bahsedeceğiz. Osmanlı'nın bölgeyi terk etmesiyle beraber kısa bir süre Bavyeralı Zogu isimli bir aile tarafından yönetilmiş bir ülkedir efendim. Özellikle İkinci Dünya Savaşı aşamasına geldiğimizde yakın coğrafyamızdaki o komünizm etkisi Arnavutluk ülkesinde de baş göstermiştir. Yine Sovyetlerin büyük desteğiyle olmuş olan bir yönetim modeli. Burada Enver Hoca isimli bir şahıs, aslen Arnavutluk'ta yaşayan bir Arnavuttur efendim. Eğitimini Fransa'da tamamlamıştır ve Fransa'da eğitim aldığı dönemlerde komünizmle tanışmıştır. Yani komünizmle ilk tanıştığı dönemler Fransa'da eğitim aldığı dönemlerdir ve o dönemlerde komünizmin önemli yayın organlarından olan Humanity'de yazılar yazmaya başlamıştır. Eğitimini tamamladıktan sonra Arnavutluk ülkesine geri gelip Fransızca öğretmeni olarak göreve başlar. Fakat bir süre sonra o sivri komünist fikirlerinden dolayı öğretmenlikten bir nevi aforoz edilir. Öğretmenlik mesleğinden atılır ve başkent Tiran'da bir tütüncü dükkanı açar. Bu tütüncü dükkanı belli bir süre sonra komünizm yandaşlarının toplanma alanı haline gelir ve oradaki arkadaşlarıyla beraber Arnavutluk Emek Partisi'ni kurarlar. İlk olarak genel sekreterlik, ardından partinin başına geçmiş olan bir kişidir. Partinin başına geçtiğinde o dönem ile ilk olarak ülkede bir istihdam seferberliği başlıyorlar. Ülkeyi boydan boya tren hattıyla donatıyorlar. Büyük çimento fabrikaları, büyük tuğla fabrikaları, büyük tarım alanları önce oluşturuluyor. Ardından iş gücünü artırmaya yönelik çeşitli nüfusla alakalı teşvikler başlıyor. İşte 3 çocuk yapana devlet madalyası, 5 yapana devletten iş garantisi, kürtajın yasaklanması gibi politikalara başlıyorlar ve ülkede başlayan bu istihdam atağı ilk olarak Arnavutların hoşuna gidiyor. Çünkü Zogulardan kurtulmuşlardır ve Enver Hoca rejimiyle beraber daha refah bir seviyeye ulaştıklarına inanmaktaydılar. Ve Yugoslavya ülkesinde olduğu gibi Sovyetler bir noktadan sonra Arnavutluğun da iç işlerine karışmaya başlayınca Enver Hoca Tito'nun aksine ülkeyi tamamen tam anlamıyla dışa kapatmıştır. Dışa kapatmak ne demek? Ülkeye giriş çıkışlar ne kendi vatandaşları ne yabancı vatandaşlar, herkese yasaklanmıştır. Ülkenin sınır noktalarına bunker ismini vermiş oldukları sığınaklar kurulmuştur. Ülkede bugün hem ana yol güzergahlarını gördüğümüzde göstereceğim, hem de sınır hatlarında halen daha o bunkerler sapasağlam bir şekilde ayakta duruyor. İçlerinde güvenlik güçleri var, silahlı güvenlik güçleri. Ülkeye giriş çıkışları yasaklıyorlar ve bunun kontrolünü yapıyorlar.
Burada bir kale varmış. Bu arada Cüneyt bir sürü bize anlatmaya devam etti. İnşallah onun sesi de videolarda çıkıyordur bu arada öncekilerde. Bir bilgi öğrendik Meraş'la beraber. Burada Arnavut ciğeri diye bir şey yokmuş.
Öyle bir yemekleri yok.
Öyle bir yemek yokmuş. Onu muhtemelen Türkiye'ye gelen eli becerikli biri yaptı diye söylüyor. Bu arada Malta'da da Malta eriği yoktu. <laughs> Başka ne anlattı? Enver Hoca'nın zamanında yaptıklarını anlattı. Her şeyi kapamış ülkede ve hatta belli bir zamanda Dünya Şampiyonası ya da Avrupa Şampiyonası birinci olduklarını falan sanıyorlarmış. Elenmiş olmalarına rağmen falan gibi şeyler vardı. Hiçbir şeyden haberleri yokmuş o zamanlar.
İnatlarıyla meşhurlar.
İnatlarıyla da meşhurlar.
Sol tarafta yeşillik park gibi bir alan var. Sütunlu bir yapı var, mermerimsi bakın. Sütunları olan. Şimdi solda böyle. Anıt mezardır orası. Önünde bakın siyah çift boynuzlu bir miğfer duruyor. İskender Bey'in anıt mezarı. Mozolesidir. Leç şehridir burası. İşkodra ve Tiran arasında bulunan 1600'lü yıllarda ölmüştür. 1500'lü yılların sonunda, özür dilerim. Hayatını kaybetmiş bir kişi. Bu temsili olarak bir türbe gibi veya bir anıtkabir niteliğinde onlar için, yani anıtkabir daha bir doğru terim olur. Yaptıkları bir mezar odası. Bakın o çift boynuz daha rahat görünüyor burada.
Arnavutluk'ta akşam yemeğimizi yiyeceğimiz yere geldik. Buradan sonra otele doğru 3 saat daha yol varmış. Arnavutluk'tan da çıkacağız. Bakalım yemekte neler varmış, neler yokmuş. Onları da bir gösterelim. Benimki de gelecek ayrıyet ama şurada göstereyim. Tavuğu var, pilavı var, kokusu da gayet güzel. Salatası var. Ayrıyeten triliçe gelecekmiş. Akşam yemeğimiz böyle. Arnavutluk tarafı bitmiş olacak. Uzunluğuna göre bakacağım. Bu part bitti de olabilir, yoksa Makedonya'yla da birleştirebilirim. Ona da bakacağız. Şimdilik bu kadar diyelim. Eğer part bitecekse sonraki videolarda görüşürüz. Yoksa Makedonya'dan devam diyelim. Şimdilik bay bay.